Yalçın Bey, alıç seti kullandım, çok memnun kaldım diyor. Niye memnun kalmış? Kalp damar için. Alıç. Damarları koroner denen kalbi besleyen damarlara %98 tıkanmış olsa dahi açar. Gaziantep'ten vatandaş 73 yaşında camiden arkadaşına sohbet ederken demiş ki namazdan sonra 3 defa stent taktırdım, 4. defa stent taktırmak istemiyorum çünkü korkuyor, panik oluyor. Yani bunda bir şey olur da ölebilirim falan filan. Arkadaşı demiş ki ya ben böbrek yetmezliği nedeniyle neler kullandım fayda etmedi ama şimdi Gökçek'ten ürünü aldım, kullandım, böbrek yetmezliğini kurtuldum, hiçbir şeyim yok. Allah Allah, nedir bu demiş. Telefonu ver bakayım, vermiş, aramış beni. Dedi ki benim camiden arkadaşım sizin ürünlerle böbrek yetmezliğinden iyileşmiş. Kalp damar içinde ürün varmış dedi. Var. Ne? Alıç seti. Gönderdik. 6 hafta kullandıktan sonra doktoru stente gerek kalmadı. Damarlar açık. Bitti gitti. 90 çeşit alıç yetişir Türkiye'de. Sadece loplu ve kertikli alıcın meyve ve çiçeğinin destilasyonu damıtılarak elde edilen özü etkilidir. Herhangi bir alıç değil. Bazıları diyor ki ben alıç meyvesi yiyeyim. Bir ton ye. Bir faydası olur mu? Belki. Olabilir yani. Bir şey diyemiyorum. Yani bir ton yersen belki <laughs> faydası olur. Birazcık bir faydası olabilir.